Arkadaşlar kanalımıza hoş hoş geldiniz.
Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Nisa.
Ben Ecrin.
Bugün sizlerle birlikte uzaktan konuşuyoruz arkadaşlar.
Evet, Nisa köyünde, ben evimdeyim.
Evet, birkaç gün böyle yapacağız arkadaşlar. Burada da oyunları oynayacağız. Hiç merak etmeyin. Çok güzel videolar gelecek.
yirmi Haziran'ımız da gitti arkadaşlar.
Evet, çok güzel bir video gelecekti ama olmadı arkadaşlar. Başka bir video geldi. Ama arkadaşlar beraber olduğumuz bir günde size çok bomba bir video gelecek. Sakın kaçırmayın o günü. Şu an belli değil durum. Ee, bu arada Elif nerede diye sorarsanız o da köyüne gitti arkadaşlar. Herkes köye gidiyor.
Evet, Nisa da köyünde tek ben kaldım arkadaşlar.
Yani ondan dolayı pek bir, çok video çekemeyeceğiz Elif'le ama biz böyle çekmeye çalışırız. Belki Elif'i de alırız buraya, buraya. Üçümüz birlikte challenge yapabiliriz.
Her gün e, böyle görüntülü konuşalım de- dedik. Çekelim, yani görüntülü konuşalım, bunu çekelim dedik ama hiçbir zaman olmadı arkadaşlar. Hep bir yerdeydik. Mesela ben gezmede, Nisa başka yerde. O yüzden çekemedik. Aslında çekecektik, mesajlaşıyoruz.
Evet.
Çekecektik. Çekemedik.
Bu arada arkadaşlar Elif'e çok güzel bir şaka videosu yapacağız buradan. Çok eğlenceli olacak. Acaba inanacak mı?
Ha, yirmi Haziran'a kadar olsun o. yirmi Haziran geçti ama o zaman otuz, otuz Haziran'a geçti, o zaman beş Haziran olsun.
beş Haziran da geçti. E, o zaman on Temmuz olsun.
beş, ha, beş, pardon, beş Temmuz, beş Temmuz.
beş Temmuz mu olsun?
Evet.
Tamam olsun. Hiç fark etmez arkadaşlar.
Niye söyledik o zaman? <laughs>
Daha söyle. <laughs> Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Ee, bu aralar koronavirüsü olduğu için çok video atamayacağız arkadaşlar. Ama atmaya çalışacağız yani. Siz de sıkılıyorsunuz evde biliyoruz ama atmaya çalışacağız siz eğlenirsiniz diye. Bu şekilde.
Arkadaşlar, bu arada ben kaza geçirdim. Bisikletten düştüm, kolumu yardım.
Evet arkadaşlar.
İmzalarını attılar arkadaşlar şuraya. Bir sürü imzam var.
Evet arkadaşlar, bir beğeni bir bir dua <laughs> şey arkadaşlar. Mesela bir beğeni bir Ecrin'e bir dua. Yani geçmiş olsun diye bir şey.
Evet, çok iyi oldu. Şu an ne olduğunu doktorlar bilmiyor.
Evet. Kolluklar değil arası gibi belki olabilir.
Arkadaşlar Nisa'yı çok çok özledim.
Ya ben de Ecrin'i özledim. Bayağıdır birbirimize yani yakınlaşamıyoruz. Hani yakınlaşmamız kötü olabilir yani koronavirüs var diye ama yani yakınlaşalım, aynı binada, aynı evde olmak istiyoruz. Çok güzel videolar gelecek bu arada. Arkadaşlar hatırlıyorsanız biz park yapmıştık bizim bahçemizde. İki tane video gelmişti onunla ve kaydırakla yapıldı arkadaşlar. Biz gelince onu da çekeceğiz değil mi Ecrin?
Hı hı.
Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı ve, ve gönderdiğimiz videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın.
Like atmayı, videolardan için zil butonuna basmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyorum.
Hoşçakalın.